Arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok mutsuzum. Çünkü niye? Lanet olası bu bulaşıkları yıkayacağım. Sizinle beraber.
Şimdi senin o ağzını yırtarım ama ha.
Çünkü niye? Evdekiler her şeyi pisletmiş. Aha bu bücürükler.
Bitti lan o videoyu.
Ben? Evet. Evet arkadaşlar. Çekmeye başlıyoruz.
Videonun orasına kadar başlarım.
Betül'cüm kameraman. Çek bakalım. Oralardan değil, şuralardan tutacaksın bak. Benim tuttuğum yerden sonra video senin bokuna kayıt yapıyor direkt. Evet, hadi başlayalım. Düzgün çek bak. Kal. Kalma, birazcık sağa gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Böyle gel. Böyle. Hı, tamam. Birazcık daha şöyle gel.
Mahmut oyalanma oğlum, bak bitir şunu, çek.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk öncelikle şöyle. Bok var, bu kadar biriktiriyorsunuz. Bakmayın arkadaşlar götüme. Allah Allah. Bu koca tabağı benim nasıl yıkamamı beklersin? Betül!
Ne?
Bu tarafı çek. Hı. Oldu. Aa, çok sıcak. <laughs> Yandım Allah. Yanana Allah görüyor. Bakayım. Şöyle gel. Ya telefonu bu tarafa tut. Hı. Düzgün tut. Allah, yandım anam.
Ne?
Soğusana be.
Oyalanma bak.
Buhar çıkıyor sudan. Püh. Betül. Heh.
Sen ne yapıyorsun?
Bunu yıkadım. Bin bir türlü kaşık var arkadaş. Bütün kaşıklarımı kirletir bir insan. Yuh ya. Ben bu hayattan.
Ben yaparım. Ben senin yanında.
Evde çocuk dolu zaten. Ece'nin arkadaşları.
Ben.
Abo.
Herkesin ağzına sürdüğü şeyleri ben yıkıyorum arkadaşlar bu arada. Yani hem YouTuber hem bir bulaşıkçıyım yani. Şunu düzgün yıkayamadıydım bakın. Bunun dibine şeker yapışmış. Kim çay içti bundan? Bizim evde çaykolikler vardı arkadaşlar.
Çok konuşma da işini yap.
Ya oğlum!
Düzgün yıka lan.
Ama ben sanki yamuk yıkıyorum. Dombili ya. Beni çek. Kaşınma.
Bakayım bakayım.
Lan YouTube'a yüklüyorum. Gerizekalı.
Hello.
YouTube'a yüklüyorum. Onun için diyorum. <laughs> Evet, şimdi sabun yapıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Ecrin. Ecrin. Gel. Gel bir.
İlk öncelikle süngerimizi böyle güzelce ne? Çek elini oradan kameradan. Bakın böyle güzelce ne yıkıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Ondan sonra
Mahmut şuna bak.
Yavaş.
bir şey olmaz. Şöyle birazcık sıvı sabun sıkıyoruz, tamam mı?
Ecrin.
Sonra böyle sıka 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 köpürtüyoruz.
Ver ben yapayım. Hayır. Hayır. Abini çek.
Ne yaptınız? Beni çeksene.
Çek bakayım. Buraları kirletme.
Evet arkadaşlar bak.
Bırak. Bırak. Bırak.
Süngerimizi böyle yaptık.
Ecrin şöyle.
Ondan sonra böyle güzelce böyle ovalayıp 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 yıkıyorsun.
Bırak Ecrin. Ecrin bırak.
Tamam bak böyle sabit kalın.
Çık orada.
Götür.
Otur.
Lan yanacaksın.
Otur.
Geri.
Aa, götüm yandı. Götüme su damlattın. Allah!
Bakayım. Evet arkadaşlar.
Götüme su damlattı ya.
Video çekiyoruz. Arkadaşlar.
Ne gülüyorsunuz?
Ecrin git. Öyle değil, böyle tut. Bakayım.
Fazla maymunluk yapıyorum oğlum.
Evet öyle tutma. Heh. Arkadaşlar bugün Mahmut bulaşık yıkıyor.
Sen konuşma lan kameraman.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Tamam anladım anladım. <laughs>
Düzgün çek şöyle şey.
Oğlum düzgün çek, düzgün.
Arkadaşlar yakından göstereyim size, bakın.
He tamam, böyle iyi kal. Kal böyle. Çok yakın oldu. Birazcık şu tarafa git. Heh tamam. Fazla uzak temastan, yakın temastan kaçındığım için.
Evet arkadaşlar, bu Osman.
Oğlum kamerayı oynatma ya. Sabit kal.
Tamam.
Heh. Tamam, böyle kameraman yapamayız seni yoksa.
Ve elleri bulaşık dolu.
Bakın arkadaşlar, çorba yapıyorum.
Arkadaşlar bakın.
Nasıl sabun çorbası içer misiniz? Ben içmem,
İçerim.
İçeriz.
zehirleniriz.
İçerim.
Arkadaşlar bunlar ölmeye meraklı. Bunlar içermiş.
İçmem hatta.
<laughs>
Ben içmem.
Bin bir türlü tas var ya.
Arkadaşlar bu Mahmut çok büyük kocaman bir şey yıkayacak birazdan.
Göster göster, bu tarafı gel, bu tarafı çek.
Bakın arkadaşlar.
Ama oğlum o kadar yakın değil ya. Uzakta da kal biraz.
Arkadaşlar bakın, büyük tabaklar var burada. Biraz da küçükler, orta şey dondurma şeyi burada, dondurma şeyi.
Tamam ben anlatırım, sen çekme. Evet arkadaşlar, kameramanımız çok güzel anlattı.
Bakın.
Şimdi bunun ne tarafı çekiyordu ben unuttum, bekle.
Bu daha büyük.
Heh tamam, büyük oldu bak. Arkadaşlar siz de öğrenin.
Arkadaşlar şimdi en zor yere geldik.
Siz de öğrenin bakın, size de lazım olur bunlar. Böyle büyük tabağı sonra deveyin ki kırdım. İlk önce bunu bir tarafından tutuyorsunuz. Sonra böyle ilk önce içine ovalıyorsunuz. Kir kalmayacak. Sonra böyle.
Otur.
Sonra arkası da şu şekilde yapıyorsunuz. Bakın.
Nasıl yapıyoruz?
Öndeki taktiğiyle.
Hı.
Aynı şekilde yapıyorsunuz. Tamam. Şimdi bunu böyle koyuyorsunuz.
Evet.
Şimdi buna geçin lütfen.
Dondurma kabı.
Dondurma kabını normal bir şekilde yıkayabilirsiniz.
Aa, doğru.
Su tutmayan tabii ki de. Yani hepsini aynı mantıkla yıkıyorsunuz. Bulaşık yıkamak o kadar kolay bir iş değil yani.
Kolay yani iş değildir.
Hayır kolay.
Midesi kalkanlar pisten alalım.
Kolay bir iş. Kolay bir iş.
Hanımefendi çıkar mısınız?
Hanımefendi dediğin yedek kameramanlar. Tamam tamam, çok konuşmayın lütfen.
Bu çık.
Lütfen ortamı gerginleştiriyorsunuz bak.
Ya bırak. Bırak kız, seni saçını başını yolarım.
Lan! Düzgün çek şu tarafı, çek şu tarafı. Oğlum çok yakınlaştırıyorsun. Heh, iyi böyle.
Anneme söyleyeceğim.
Baboş! Baboş!
Babaş.
Sıçın.
Fanta koş. Ya yeter. Ver telefonumu.
Hayır tamam.
Kavga etmeyin lan.